Enginar salatamla başlayacağım. Bir yandan da mişorizm için tavuklarımı haşlamaya koyacağım. O zaman malzemeleri gelsin. Enginar salatasına başlamadan önce şimdi sırada enginarlar var. Enginarlar için salata malzemesi burada. Taze soğan, nane, dereotu, maydanoz, kapya biberi ne seviyorsanız ekleyebilirsiniz. iki ya da üç adet de enginara ihtiyacım var. Ama enginarları kullanmadan önce haşlamanız gerekiyor. Peki nasıl haşlayacaksınız? Önce enginarlarımızı bölelim. İstediğiniz büyüklükte bölebilirsiniz. Ben biraz diri ve iri sevdiğim için diyeyim. Şöyle bunları direkt dörde bölüyorum. Burada iki tane dolabımda enginar kalmış. Hemen onları içine koyacağım ve haşlayacağım. Şimdi enginarlarımın üzerine biraz su dökmeliyim. Üzerini mutlaka geçsin. Bu arada enginar biliyorsunuz daha önce de söylemiştim, çok ama çok hızlı kararır. Ona engel olmak için haşlayacağım suya şu şekilde yarım limon sıkıyorum. Ve kabuğuyla beraber içine atıyorum. Bunu da ocağın küçük gözüne aldım. Bu da burada haşlanacak. Şimdi bence bu malzemeleri hazır, bunları haşlanana kadar doğrayalım, bizi beklesin. Salatam için karıştırma kabımı yanıma aldım. Ne demiştim? Bakın bütün malzemeleri detaylı görebilirsiniz. Bu taze otlu, tam yaza yakışır bir salata olacak. Taze soğan için öncelikle şöyle üzerlerine bir çizik atıyorum. Küçültüyorum. Daha doğrusu inceltiyorum. Baktım, bence bu da incelmeli. Hemen bunu da hallettim. Şimdi bunları incecik doğrayacağım. Taze soğanlarımın hepsi karıştırma kabına gidiyor. Ne kadar taze ot kullanırsanız enginar salatanız o kadar güzel olur. Programın başında hatırlatmıştım. Şimdi tekrar hatırlatacağım. Bu çok sürprizli bir program. Reklamlar dahil izlemeyi unutmayın. Sonra kesinlikle ben duymadım, görmedim, kabul etmiyorum. Burada yine dereotum, maydanozum var. Bakın siz de lütfen evde böyle yapın. Buzdolabının kapağını şöyle açın. Daha önceki yemeklerden kalmış dereotu, maydanoz varsa alın. Biz burada biliyorsunuz çekimleri toplu yapıyoruz. Ben de o sebeple bir önceki çekimden artanları aldım. Sadece şuradan kalın sapları ayırıyorum ve bunları güzelce yuvarlak yapıp sarıyorum ve incecik doğrayacağım.
Taze otlarım da hazır. Şimdi hemen karıştırma kabına bunları da alıyorum. Bakalım burada ne var? Ben nane kullanmayı da çok seviyorum. Şöyle saplarından ayıklayacağım. Nane çok güçlü bir taze ottur. Bilginiz olsun. O yüzden kullanırken oranına mutlaka dikkat edin. Şöyle bir avuç kadar bence yeterli. Hemen bunu da sardım. Çok lezzetli bir salata oluyor, bilginiz olsun. Bu arada sosunda da portakal kullanacağım. Buna hardal da çok yakışır. Arzu edenler hardal da ekleyebilir. Hatta şu an canım çekti, bizimkilerde varsa ben de ekleyeceğim biraz hardal. Nane de almıştım. Bakın kapya biberim var, iki adet. Beyaz renkli sebzeler kapya biberini çok severler, bilginiz olsun. Yine kesme tahtamı çok idareli kullanıyorum. Önce kirletip sonra değiştireceğim. Sürekli bulaşık çıkartmak istemiyorum. Bunları üst üste koydum. Şu incelikte doğrayacağım. Salatanın tüm malzemelerini doğradım. Bence aynı anda sosunu da yapalım. Hazır olsun ve enginarları beklesin. Sosumu direkt bunun içine hazırlıyorum. Artan yarım limonumu hemen sıkıyorum. Ve küçük bir tanecik portakal. Eğer portakalınız büyükse suyuna bakın. Yarısını da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi varsa en son hardal da ekleyeceğim, size söylerim. Sosumun içine biraz tuz ekledim. Bence bu kadar yeterli. Ve tabii ki kesinlikle zeytinyağı. Şöyle bir bakın, zeytinyağı için ne kadar yeterli olur acaba diye kendinize sorun. üç yemek kaşığı, dört yemek kaşığı yeterli olacaktır. Bir çatal yardımıyla da hızlıca çırpıyorum. Benim salatam ve sosum hazır. Bunları da müsaadenizle arkadaki ocağa alacağım. O zaman ıspanak boraniye ve yanında da zeytinyağlı kabağa hadi başlayalım. Haşlanan enginarlarımı süzdüm. İşe salatayla başlayacağım. Bakın renklerinde de hiçbir kararma yok. Şimdi salata kasemi yakınıma alıyorum. Burada birazcık cevizim var. Hemen onları irili ufaklı doğrayacağım. Salata kasem de yakınımda dursun. Siz de evde aynen böyle yapın salatalarınızı. Cevizleri, sosu en sona bırakın. Şimdi cevizlerimi salatamın içine gönderiyorum.
İrili ufaklı doğradım. Sosum da burada hazırdı. Dibe çökme olmuştur diye şöyle bir çatal yardımıyla tekrar karıştırıyorum. Tüm bu lezzetli harcıma döküyorum. Bakın şu renklerin güzelliğine. Bunun içine hemen enginarlarımı da ekledim. Ve tekrar karıştırıyorum. Enginarları ufak doğramayacaksınız, unutmayın. Böyle porsiyonluk porsiyonluk olacak. Şimdi bunu salata kaseme döküyorum. Üzerine en son yine şöyle biraz sostan gezdirdim. Hazır bile. Sırada